Kökünü Kurutma Operasyonu, inde otuz dört şüpheliden otuz ikisi tutuklandı. Diyarbakır'da başlatılan ellinci Kökünü Kurutma Operasyonu çerçevesinde dün adliyeye sevk edilen otuz dört şüpheliden otuz ikisi tutuklandı. Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca başlatılan soruşturma çerçevesinde, İl Emniyet Müdürlüğü Narkotik Suçlarla Mücadele Şubesi ekiplerince on dört Nisan'da iki yüz otuz altı şüpheliye yönelik başlatılan operasyon sürüyor. Operasyonlarda gözaltına alınan iki yüz on beş kişiden otuz dördü dün adliyeye sevk edildi. İşlemleri tamamlanan şüphelilerden bir i adli kontrol şartıyla direkt serbest bırakılırken, otuz ikisi tutuklanarak cezaevine gönderildi. Bugün sabah saatlerinde aralarında kadınların da olduğu yüz on bir şüpheli geniş güvenlik önlemleri arasında adliyeye sevk edildi. Bu şüphelilerin adliye, yetmiş şüphelinin ise emniyet işlemlerinin devam etmekte olduğu öğrenildi. yirmi bir şüpheliye yönelik çalışmalar ise devam ediyor. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, on dört Nisan'da Diyarbakır Emniyet Müdürlüğü'nde düzenlenen basın toplantısında operasyonu duyurmuştu. Diyarbakır, Elazığ, Mardin, Ağrı, İstanbul, Çankırı, Mersin ve Malatya'da iki bin yüz otuz beş personel ve yirmi narkotik dedektör köpeğinin katılımıyla operasyon eş zamanlı gerçekleştirilmişti. Operasyonda iki yüz on kilo iki yüz on altı gram esrar, sekiz kilo iki yüz altmış üç gram sentetik uyuşturucu, iki kilo beş yüz doksan altı gram kokain, sekiz yüz dokuz gram eroin, dört yüz yirmi gram skunk, sekiz kök Hint keneviri, yirmi yedi sentetik ecza, on üç tabanca, üç av tüfeği, çeşitli çaplarda üç yüz elli fişek, dört hassas terazi. Terör örgütü elebaşına ait resim, uyuşturucu preslemede kullanılan makine ele geçirilmişti.